Evet, sayın velilerim, sevgili öğrencilerim. Şimdi biz ne yapacağız bugün? Birinci grup seslerimiz ile A, N, E, T, I, L seslerimiz ile okuma çalışması ve A, N, E 3 sesimizle ilgili en önemli hece ve kelimelerimizi okuyacağız. Ben nasıl okuyacağımızı önce sizlere söyleyeceğim. Daha sonra çocuklarımızla beraber birlikte okuyacağız. Şimdi sayın velilerim, ilk başta A sesini öğrendik. Çocuk A sesini gördü, tanıdı, yazmaya çalıştı. Bazı öğrencilerimiz yazarken zorlandı. Ay ve çizgi yaparken. Bazı öğrencilerimiz tam yuvarlak yapıp A yaptı. Ama neticede iyi de olsa kötü de olsa bütün öğrencilerimiz A yapabiliyor. N sesi bu yokuştan aşağı inerken zorlandık ama yaptık. E sesi de kafalarımız çok karıştı. Ne yaptığımızı bilemedik ama sonunda harika E'ler yaptık. Şimdi T sesi üzerinde duruyoruz. Yarın bir gün I, L sesini öğreneceğiz. Şimdi öncelikle hocam bunları nasıl okuyacağız? Çocuğuma bugün ben A'yı öğrettim, N öğrettim, E'yi öğrettim ama yarın bir daha sordum, A'ya E dedi, N'ya E dedi, E'ye A dedi gibi sorularla karşılaşabiliriz. Bunlar başlangıç düzeyi için gayet normal sorular. Sık tekrar, bol tekrar, bol okuma. Çocuğun gözüne, dizine bunu çocuğa içselleştireceğiz. Çocuk bunu göre göre tanımak zorunda kalacak. Hep beraber şimdi bir okuyalım. Önce ben okuyayım, sonra siz okun. Birlikte okuma çalışması yapıyoruz. A, N, E, T, I, L, A, N, E, T, I, L. Evet, seslerimiz bu şekilde. Bir kez daha okuyacağız hep beraber. Benden sonra siz de okumanız için bir iki saniye bekleyeceğim ben. Sonra diğer sesimize geçeceğiz. Önce sırayla okuyalım. Daha sonra karışık okuyacağız. Daha sonra ben size söyleyeceğim. Siz benim gösterdiğim sesi söyleyeceksiniz. Hadi bakalım yapabilecek miyiz? A, N, E, L, I, T, A, N, E, T, I, L.
A, I, E, A, I, N, N, E, A, A, E, T. Evet, şimdi ben size soruyorum çocuklar. Sizler söyleyeceksiniz. Siz okuyorsunuz. Ben okumuyorum. Bu nedir? Çok güzel. Bu nedir? Evet, İ. Bu sesimiz? Evet, bu sesimiz T. T değil çocuklar. Bazı öğrenciler T dedi. Buna T demiyoruz. T diye bir sesimiz yok. T sesimizin adı. Evet, bu neydi? Harikasınız. Evet, E. Doğru. Bu ne? Bu ne? Çok güzel. Bu neydi? Bu. Evet. Evet, devam edelim. İ. I. L demiyoruz. I sesi. A, çok güzel. Aferin. M. E. T. T değil. T. T diyeceğiz bak. Şaşırıyorsun çocuğum. T diyorsun. T. İ. I. Harika. Seslerimiz bunlar. Evet, harika okudunuz. Çok güzel okudunuz. Bazılarınız bir iki tanesini karıştırdı ama olabilir. Karıştırıyorsak ne yapacağız? Bol bol okuyacağız. Nasıl okuyacağız? Benimle beraber de okuyabilirsiniz. A, N, E, T, I, I, E, N, A, T, N, I, E, A, I, N, A, E. Bu şekilde bol bol tekrar edeceğiz. Ede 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 okuyacağız çocuklar. Evet, sesleri öğrendik. Peki hocam, sesleri öğrendikten sonra ne var? Sesleri öğrendikten sonra ilk hecelerimiz var sayın velilerim. İlk hecelerimizde ne yapacağız? Önce ben size bahsedeyim. Daha sonra yine çocuklarımızla okuma çalışması yapacağız. Şimdi sevgili velim, kıymetli öğrencim. Bu sesimin adını öğrendin. E sesi. Bu sesim N sesi. Bu A sesi, bu da N sesi. Şimdi E ve N sesini sen birleştireceksin ve okuyacaksın. Bunu nasıl yapacaksın?
E, N, E, N, E, N, E, N, E, N diye yapabilirsin ama çok çok zorlanırsın. Kavramakta zorlanırsın. Bunu bu şekilde birleştirmeyeceğiz. Nasıl yapacağız? E sesini uzatacağız. Baştaki sesi biraz, biraz uzatalım. Bakın bu şekilde uzatırken sesimiz biterken bu sese başlayacağız. Bakın sen bu sesi biliyorsun E olduğunu. Bu sesin de N olduğunu biliyorsun. Birleştireceksin. N. N. Harika. Bakın. N. Sonra zaten N. N oturacak. Ama mantığını kavramış olacaksın. Bakın. An. Bak önce A dedim. Sonra N dedim. Hiç A, N, A, N demedim. Biraz uzatarak. An. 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 Bunlar açık heceler. Zaten oturur. Çocuklarımız genelde buralarda hata yapıyor. Kapalı hecelerde. N, E, N diyor. N, A, an diyor. Neden bunu diyor? Çünkü daha kavramadı, oturmadı. Merak etmeyin, oturacak. Şimdi N, E, N diyor ya. Hayır oğlum. N buydu. N, E ile başlar. Ama bu E ile başlamıyor. Her zaman hecenin başındaki sesle okuyacağız. Nasıl öğretmenim? Ne. Bakın N, E demedim. N, uzatıyorum, sonra E'yi çıkartıyorum. Ne. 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 Öğretmenim benim çocuğum N, E deyip N diyor. Olur mu? Olur desin, o da olur. Kabulümüz. Sonra zaten mantığını kavrayacak. Hiç sorun değil. N, E, N. N, E, N. Ama biz ne yapıyoruz? Öyle demiyoruz. Baştaki hecemize bakıyoruz. Bu N sesi. Kızım bak dikkatli dinle. N. N. Neymiş? N. N. Evet. Azra buraya bak kızım. N. N. Evet buraya geçelim. Şimdi ilk sesimiz ne? Yani ne derken ilk sesimiz ne diye soru sordum. O ne değil yani. İlk sesimiz neymiş? Bakalım. İlk sesimiz n sesi. Ne yapıyoruz? N. Bu da ne? A. N, A demiyoruz. Ne diyoruz? Na. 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 Direkt bu şekilde okuyoruz. Evet kızım buraya bak. Evet aferin. Hira dinle bebeğim. Harikasın. Evet. Miraç sen de dinle oğlum. Yiğit buradayız. Evet buraya bakıyoruz. Herkes buraya bakıyor çocuklar. Dik duralım. Yusuf. Aferin aslanım. Dikkatlice buraya bak. Sağa sola bakma. Na. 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 Neymiş Aymina? Na. Eslem neymiş? Na. Na. Direkt na diyemiyorsak şunu uzat. Na.
Ne yapıyoruz? Na. Evet çocuklar. Şimdi bu sesleri oturduktan sonra alta geçiyorum. Bakın zaten burada anı öğrendim. Ne yapacağım? Okuyorum. Bakın dikkatli bakın. Anne. Anne. Öğrenemedin mi bunu? A var, N var. An. Ne. Bakın yine zorlayınca çıkıyor. Anne. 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 Hocam benim çocuğum anne demiyor, anne diyor. Ezberlemiş. No problem diyebilir ama anne. Mantığı bu. Doğrusunu söyleyelim ama bunu görünce zaten A'yı görüyor. 4 ses geliyor. Anne diyor. Ezberlemiş çocuk. Bakın na. Bu neydi burada? Na'ydı. Ne yapacağız? Na, na, ne. Na, ne. Bazı çocuklar şunu yapıyor. Na, n, nan, nan, e, nane. Baştan söke söke gidiyor. Ama ne dedim ben sizlere velilerim? Tamam gitsin. Onu baştan söke söke gidebilir ama okurken zaten hece kavramını yine öğrenecek. Na, ne diyeceğiz. Burada na, burada ne doğru oturursa bunlar çok kolay gidecek. Bakın en alta. N, E, N, E, N, E. Hayır öyle okumayacağız. Ne dedik? Ne, ne. Evet kızım hızlan biraz. Ne, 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 ne. Ela okuyorsun değil mi kızım? Ne, ne. Fırat bak oğlum. Ne, ne. Zeynep bak kızım. Ne, ne. Ne, ne. Neymiş? Ne, ne. Evet şimdi hepsini çok okuduktan sonra okuma çalışması. Hemen okuma çalışması yapıyoruz. Ben söylüyorum. 2 saniye bekliyorum. Siz söylüyorsunuz. N, N, an, an, ne, ne, na, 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 anne. Evet söyle. Anne. Önce ben sonra sen oğlum. Anne. Aferin anne. Bakın anne. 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 Çok güzel. Alta geçiyorum. Na, ne. Na, ne. Na, ne. Harikasın. Harikasın oğlum. Şimdi Yiğit dikkatli bak. Na, ne. Bakın direkt okuyorum. Sonra sen okuyacaksın direkt. Nane.
Nane. Nane. Ne ne. Nene. Nene. Evet, şimdi ben göstereceğim. Sen okuyacaksın sevgili oğlum. Evet. Hadi bakayım, herkes dikkatini versin buraya. Hızlı hızlı okuyoruz. N. Evet, sen söylüyorsun. Benim gösterdiğimi söyle. Hayır, bu N. N değil. Aferin. Na. A var. Anne. Evet. Oku bakayım. Nane. Evet. Nene. An. Evet. Evet. Na. Hayır, bu na. Anne. Nane. Sık sık tekrar ediyoruz. Bakın beraber okuyalım. N, an, ne, na, anne, nane, nene. Anne, nane, nene. En, an, ne, na. Evet çocuklar, burada dersimizi bitiriyoruz. Daha sonra sizlerle T sesiyle ilgili, İ sesiyle ilgili, L sesiyle ilgili bütün sesleri nasıl okuyacağımızı böyle birlikte nasıl okuyacağımız olmasa da beraber bir okuma çalışması yapalım. Ben okuyacağım, siz okuyacaksınız. Böyle böyle pekiştireceğiz ve bir bakmışsınız ne olmuş çocuklar? Okuma yazmaya geçmişsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.